Arkadaşlar merhaba. Bugün size silindirik kabuklar metodundan bahsedeceğim. İntegralle hacim hesaplamalarında kullandığımız bir yöntemdir. Şekildeki gibi bir eğrinin eksenler etrafında döndürülmesiyle oluşan hacmi bulmak için eğriyi parçalamamız gerekir. Mesela bu şekilde tam ortadan parçalayarak iki farklı hacmi bulup birleştirebiliriz. Böyle hesaplayabiliriz. Kabuk yöntemiyle buna gerek kalmıyor. Formül direkt vermeden önce formülün nereden geldiğinden biraz bahsedelim. Bakın burada bir x noktası almışız. X noktasının tam merkezde kalacak şekilde dx doğru parçası seçiyorum arkadaşlar. Bunu eğriye kadar uzatarak bir dikdörtgen elde ediyorum. Bu dikdörtgenin y eksenini döndüreceğimiz için şekli, bakın şu kenarının y eksenine olan uzaklığı küçük r oluyor. Diğer kenarının y ekseni olan uzaklığı büyük R oluyor. Bunu ifade etmek gerekirse x noktası tam bu dx'in ortasında kalacağı için küçük r x eksi dx bölü 2 oluyor. Büyük R ise x artı dx bölü 2 oluyor arkadaşlar. Şimdi şekli y ekseni etrafında döndüreceğiz. Fakat biz önce şurada oluşturduğumuz dikdörtgeni y ekseni etrafında döndürerek bakın şöyle bir kabuk oluşturuyoruz. Bu kabuk silindirik bir kabuk oluyor. Sanki dıştaki büyük silindirden içteki küçük silindiri çıkartarak elde edilmiş bir kabuk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kabuğun hacmini hesaplamak istersek hacmini nasıl hesaplarız bu kabuğun? Silindirin formülünü kullanırız. Silindirin formülü pi r kare çarpı yükseklikti. Burada ise dıştaki silindirin hacmi pi büyük r kare çarpı fx, burada fx büyük h yükseklik oluyor. İçteki silindirin hacmi ise pi küçük r kare çarpı yükseklik, yani yine fx oluyor. Fx'imiz de şu uzunluk, yani yüksekliğimiz oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla kabuğun hacmi bu ifade oluyor arkadaşlar. Şimdi r kare eksi r kare gördüğümüz gibi iki kare farkı arkadaşlar. Bu iki kare farkını açarsak büyük R eksi küçük r çarpı büyük R artı küçük r geliyor. Peki arkadaşlar biz büyük R'yi küçük R'yi biliyorduk. Artık büyük R'den küçük R'yi çıkarınca dx bölü 2'lerin toplamından dx gelecektir. Büyük R artı küçük r ise 2x gelecektir. Dolayısıyla arkadaşlar bu kabuğun hacmini biz 2px fx çarpı delta x oluyor.
Şimdi arkadaşlar biz integral aldığımız için bu kabukların toplam hacimlerini bulmalıyız ki, çünkü sınır bakın A noktasından B noktasına kadar olan sınır boyunca bu kabuklardan elde edeceğiz. Dolayısıyla tüm cismin hacmini bulurken delta x'imiz artık dx'e dönüşmüş olacak ki bu integral operatörü olacak. İntegralde sınırlarımız sıfırdan B ya da A da diyebiliriz. Şekilde sıfır olduğu için alt sınırımız sıfır oldu. İntegralini alacağımız ifade xp, x fx ve 2pi de sabit olacağı için dışarıda kaldı. Artık formülümüzü bulduk. Bununla alakalı bir örnek yapalım isterseniz. Hemen örneğimize geçelim arkadaşlar. Y eşittir 2x eksi x kare eğrisi ile x ekseni arasında kalan bölgenin y ekseni etrafında döndürülmesiyle oluşan şeklin hacmi. Bakın demin de örnekte formül çıkarırken y ekseni etrafında döndürmüştük. Burada da y ekseni etrafında döndüreceğiz. Bir uyarıda bulunalım hemen. Y ekseni etrafında döndürüyorsak benim integral operatörüm dx oluyor ve integral sınırlarım da x ekseni üzerinde oluyor. Bakın burada da alt sınırım 0, üst sınırım ise 2 olacaktır arkadaşlar. Eğrimiz formülü çıkarırken kullandığımız eğriye benziyor. 2x eksi x karenin eğrisi. Y ekseni etrafında döndürürsek artık direkt formülü uygulayabiliriz. 2pi dışarıda 0'dan 2'ye x ekseni üzerindeki sınırlarım x çarpı fx. Fx'im ne burada? Yani y 2x eksi x kare dx. Artık bundan sonra sonuca ulaşabiliriz. Sonuca ulaşırken neyi bulmuş olacağız arkadaşlar? Bu alan var ya, x ekseni ile eğri arasında kalan alanın y ekseni etrafında döndürülmesi oluşan hacmin alanını bulmuş olacağız. İntegrali alırsak 2x kare oluyor. Eksi x küp, bunun integralini alırsak 2x küp bölü 3 eksi x üzeri 4 bölü 4 oluyor. Sınırları da kullanırsak arkadaşlar 16 bölü 3 eksi 16 bölü 4'ten artık sonucuma ulaşabilirim. Sonucum da buradan 8pi bölü 3 olarak elde ediliyor. Evet arkadaşlar, bazı sorularda alan sınavı yaklaşırken kolaylık sağlayacaktır. Kabuk yöntemini bu şekilde kullanabiliyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.